Düşüyoruz arada bir dara. Hayat güler misin bana tabi ara. Bana bir tek kelime verir bak evin içinde bir deli. Yeri gelir bizim için neyin peşindesin dedi. Çöpe giden bir ton hayal, hiçbirisi bizim değil. Yarına yarın inanın sokak benim evim değil.
Gözünü kapat hadi Allah'a şükret. Bu yol kime kader, kime kısmet. Boş lafa nispet kalmadı kimse. Korkuyorsan olanları izliyorlar. Canbayla Volker bir Keco. Siktir git yolumdan defol. Olsan da işlerimiz defo. Yeni başladık hani gördüklerin demo. O yüzden efor görünmez bu yol.
Taramala beyni, beyni yok bize geri, simsiyah deri. Düşmanıma tattırdım yeri. Maskeye aşıktın altında beynin. Kerhanede takıl şekilsin, karda hep easy, sokaklar busy. O adam bu adam ama sen değilsin. Dinle Türkçe rap kahpe çok easy.
Şaka yaptım. Ben şaka sevmiyorum kardeşim. Sevmiyorum. Anladın mı?
Ulan bir daha senin var ya, bizi gördüğünde düğmeni ilikleme dalağını sikerim.
Uy. Siz kimsiniz? Siz hello. Çakallar! Şimdi de artistik yapsanıza lan. He? He? Gelmeyi biliyorsunuz. İyi misin lan?
İyiyim abi. Sorun yok.
Yanlış bir zamanda gelmedim mi?
Tam zamanında geldim değil mi? Tam zamanında.
Sonra deştim hepsinin ciğerini. Aileme bunu yapan kim varsa tek tek öldürdüm. Bir tanesi hariç.
Kim?
Orhan Çandarlı. Onu arıyorum. Onun için buradayım.
Ne? Orhan Çandarlı mı?
Tanıyor musun?
Lan oğlum İstanbul'un sahibini mi kendine düşman buldun?
Ya geç onu. Ne bilirsen sile de.
Ben basit bir pavyon fedaisiyim oğlum, ne bileceğim. Ama derler ki Azrail'le takış ama Orhan Çandarlı'ya bulaşma. Ya da öyle bir şeydi işte.
Ha bu memleket şahidim olsun ki onun Azrail'i ben olacağım. Ben olacağım.
Ne diyorsan onu yapacaksın yoksa öldürürüm seni. Ya öldür! Öldür! Öldür tamam mı? Kes! Kes! Sus! Kes! Kes! Öldür! Kes!
Ne oluyor burada?